Şöyle bir düşünelim. Hepimiz paramızın güvende olduğunu varsayıyoruz, değil mi? Bankadaki hesabımız, maaşımız, birikimlerimiz sanki hepsi kaya gibi sağlam. Ama peki ya değilse? Ya bütün bu sistem bize anlatılandan çok daha kırılgansa? Tarih bize aslında tam da bunu söylüyor. Para sandığımız kadar kalıcı bir şey olmayabilir. Bakın, finansal çöküş bir anormallik falan değil. Tarihin kendini sürekli tekrar eden neredeyse bir kanunu. Roma'dan tutun da günümüz Lübnan'ına kadar insanlar bir sabah uyanıp birikimlerinin buharlaştığını, maaşlarının hiçbir anlam ifade etmediğini gördüler. Yani asıl soru sistemlerin çöküp çökmeyeceği değil, asıl soru o gün geldiğinde geriye neyin kalacağıdır. Peki bu çöküşler neden sürekli yaşanıyor? Bu döngünün kökenine inmek için her şeyin merkezindeki o illüzyona, yani paranın ta kendisine bakmamız lazım. Her şey paranın ne olduğuna dair temel bir yanılgıyla başlıyor aslında. Çünkü para kendi başına değerli bir nesne değil, o sadece sosyal bir sözleşme. Yani hepimiz ona değer verdiğimiz için değerli olan bir fikir. Kısacası para eşittir güven ve işte işin en tehlikeli yanı da bu. Güven bir gecede buharlaşabilir. Bütün finansal çöküşlerin başlangıç noktası işte bu kırılgan güvendir. Peki bu güven nasıl buharlaşıyor? Gelin tarihteki ilk ve en yaygın desene bakalım, değer düşürme tuzağı. Yani hükümetlerin kendi paralarının değerini içten içe kemirmesine yol açan o karşı konulmaz arzu. Mesela Bizans'ın altın solidusu yüzyıllar boyunca o kadar güvenilirdi ki resmen dünyanın rezerv parasıydı. Ama zamanla imparatorlar ne yaptı? Harcamaları karşılamak için altının içine daha ucuz metaller, bakır karıştırmaya başladılar. Başta kimse anlamadı tabii ama sonra, sonra güven sarsıldı ve yüzlerce yıllık itibar eriyip gitti. Peki o dönemde kimler ayakta kaldı? İmparatorluğun değersizleşen parasına güvenenler değil, gerçek, saf altını biriktirenler. Bazen bu çöküş çok daha hızlı olur. Amerikan İç Savaşı'ndaki Konfederasyon Greyback'i gibi. Savaş masrafları için o kadar kontrolsüz para bastılar ki sonuç hiperenflasyon oldu. Öyle ki bir çuval dolusu banknotla bir somun ekmek bile alamıyordunuz. Peki o kaos ortamında neyin değeri vardı? Tabii ki o kağıt parçalarının değil, toprağın, yiyeceğin, alet edevatın, yani fiziksel somut varlıkların.
Evet, para bazen yavaş yavaş erir, bazen de bir anda darbe alır. İşte ikinci desen de tam burada devreye giriyor. Krizler. Pandemi, savaş gibi ani şoklar serveti adeta bir gecede yeniden dağıtır ve kazananlarla kaybedenleri belirler.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, inanılmaz. on dördüncü yüzyılda kara veba Avrupa nüfusunun yarısını kırıp geçince iş gücü azaldı, ücretler tavan yaptı, topraklar ucuzladı ve kimler zenginleşti? Elinde nakit ya da takas edilebilir mal gibi likiditeye sahip olanlar. Bu senaryo size de tanıdık geldi mi? E tabii ki Covid on dokuzda ne oldu? Tedarik zincirleri durdu, hükümetler trilyonlarca dolar bastı ve varlık fiyatları patladı. Ve yine kim kazandı? Likiditesi olanlar, yani başkaları satmak zorunda kalırken satın alma gücüne sahip olanlar. Krizler rezervi olanı her zaman ödüllendirir.
Değer düşürme ve ani krizlerin yanında bizi tuzağa çeken üçüncü bir yanılgı daha var. O da batmak için çok büyük efsanesi. Yani dev kurumların, bankaların sarsılmaz olduğu inancı. Tarih bu varsayımın ne kadar tehlikeli olduğunu bize defalarca gösterdi. Mesela on dördüncü yüzyılda Floransa, Avrupa'nın Wall Street'i gibiydi. Bardi ve Peruzzi gibi dev bankalar krallara bile borç veriyordu. Ama İngiltere kralı borcunu ödemeyince ne oldu? O batmaz denilen bankalar bir domino taşı gibi devrildi. Ve onlara güvenen herkes sıradan vatandaştan büyük tüccara kadar bir anda her şeyini kaybetti.
Ve bu batmak için çok büyük yalanı yüzyıllardır tekrarlanıp duruyor. iki bin sekizde Lehman Brothers battığında da aynı hikayeyi gördük. Daha yakın zamanda iki bin on dokuzda Lübnan'da bankalar kapılarını kilitleyip insanların kendi paralarına ulaşmasını engellediğinde de. Ders hep aynı. Kurumların vaatleri, o vaatleri yerine getiremedikleri güne kadar geçerlidir.
Peki, tamam, bu kadar karamsar tablodan sonra asıl önemli noktaya gelelim. Bütün bu çöküşlerden ne sağ çıkıyor? Hayatta kalanın el kitabı ne diyor? Neyse ki tarih bu konuda bize çok net bir yol haritası sunuyor. Her krizde farklı bir varlık öne çıkmış gibi görünüyor. Bizans'ta bu altındı. Fransa devriminde topraktı, yiyecekti. Konfederasyonda takas edebileceğin herhangi bir dayanıklı maldı. Modern Lübnan'da ise yerel bankacılık sisteminin tamamen dışındaki varlıklardı. Ama hepsinin ortak bir teması var. Hayatta kalanlar, hükümetlerin bir tuşa basıp yaratamadığı ya da kolayca el koyamadığı somut gerçek şeylerdi. Ancak şunu unutmayalım. Gerçek dayanıklılık sadece neye sahip olduğunuzla ilgili değil. Evet, altın biriktirmek, toprak almak önemli. Ama belki de en kriz geçirmez varlık beyninizde ve ellerinizde taşıdığınız şeydir. Yani aktif olarak değer yaratma yeteneğiniz. Düşünsenize, bir krizde para anlamsızlaşabilir ama üretim asla. İnsanların her zaman yemeğe, barınmaya, bir şeyleri tamir ettirmeye ihtiyacı vardır. Ekmek yapabilen fırıncı, bozulan bir aleti tamir edebilen zanaatkar, yiyecek üreten çiftçi. İşte bu insanlar becerileri sayesinde her zaman bir değere sahiptir. Gerçek beceriler, enflasyonla erimeyen, basılıp değersizleştirilemeyen bir servet biçimidir. Sonuç olarak bu anlattıklarımızın özünü tek bir cümlede toplayabiliriz aslında. Krizler serveti yok etmez, sadece el değiştirmesine neden olur. Servet, sisteme körü körüne güvenen çoğunluktan, sistemin kırılganlığını görüp hazırlığını yapan, yani somut varlıklara ve becerilere yatırım yapan azınlığa doğru akar.
Tarih bize bu transferin tekrar ve tekrar yaşandığını gösteriyor. Dolayısıyla soru bir sonraki sarsıntının gelip gelmeyeceği değil. Soru şu, o gün geldiğinde siz nerede duracaksınız? Elinizde tutulamayan vaatler mi kalacak, yoksa dokunabildiğiniz, kullanabildiğiniz ve değerini her koşulda koruyan gerçek bir şeye mi sahip olacaksınız?